Kıymetli komşularım, biz hazırız. Siz de hazırsanız dolu dolu bir yaz etkinlikleri başlasın o zaman. Her zaman olduğu gibi bu yaz döneminde de çocuklarımıza torpil yaptık. Bu sene çok daha güzel ve çok daha kapsamlı bir yaz etkinliği takvimi hazırladık. Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında birlikte eğlenecek, yazın keyfini birlikte çıkaracağız. 15, 16 ve 17 Haziran'da Başakşehir Millet Bahçesi, Sular Vadisi ve Bahçeşehir Gölet'te Yaza Merhaba ile etkinliklerin startını veriyoruz. Her zaman olduğu gibi bu yaz döneminde de çocuklarımıza torpil yaptık. Çocuklarımız sahne gösterileri, Başakgiller ve birbirinden güzel programlarla doyasıya eğlenecek. Çocuklar, size bir güzellik daha yapayım. Yeni İHA'ları ve akıncıları siz tasarlayın diye İstanbul Hava Müzesi'ni birlikte keşfedeceğiz. Hafta sonu kimseye söz vermeyin. Yazlık sinemalarımız ve konserlerimiz kaldığı yerden devam edecek. Olmazsa olmazımız çaya geldiğe çoktan başladık bile. Şamlar Tabiat Parkımızda huzur bulacak, mis gibi havası eşliğinde konu komşu pikniği yapacağız. Geçmiş ile gelecek arasında köprü olmak için kültür gezilerimiz ve tekne turlarımız da başlıyor. Şimdiden söyleyeyim, bu yaz çok eğlenceli geçecek. Yaz başlasın o zaman. Etkinliklerde buluşmak bir başka mutluluk durağında görüşmek üzere.